Evrim, yiyecekleri sindirmenin bazı garip, harika ve düpedüz iğrenç yollarını üretmiştir. Bazı türlerin sindirim sistemleri tuhaflıkları nedeniyle büyüleyici olsa da, bazıları insanlar için değerli dersler sağlarken, gezegen dostu yakıt kaynakları üretmenin sırrını ortaya çıkarabilmektedir. Mide çıkartan deniz canlılarından taş yutan kuşlara kadar, hayvanlar alemindeki en ilginç 10 sindirim sistemine sahip hayvan sizlerle. İyi seyirler. 10 numara Balon balıkları. Balon balığının şişen midesi, doğanın sıra dışı evrimsel tuhaflıklarından biridir. Bu suda yaşayan canlılar tehdit edildiklerinde, midelerini hızla tuzlu suyla doldurabilirken, boyutlarını anında 3 katına çıkarabilirler. Bu yetenek, yırtıcılardan kaçmak için kullanışlı olup, midede yiyecek ve mide asitlerini tutmaktan sorumlu sfinkterlerden birini kaybetmesi sonucu şişebilmektedir. Bir sfinkteri kaybetmek, midenin hızlı şişmesi için ideal olup, aynı zamanda midenin yemekleri sindirmesini de engeller. Yani, balon balığının mide işlevi değişerek, sindirim organlarından savunma mekanizmalarına geçiş yapmıştır. 9 numara, Şişen köpek balığı. İstediği zaman şişebilen hayvanlardan bahsetmişken, şişen köpek balığının midesi inanılmaz derecede genişleyen başka bir su canlısıdır. Daha tehlikeli akrabalarının aksine şişen köpek balıkları, esas olarak Pasifik Okyanusu'ndaki sığ sularda yaşayan, nispeten uysal bir türdür. Saldırı altındayken, bu köpek balıkları hızla büyük miktarlarda su yutup boyutlarını ikiye katlayarak, kendilerine tuhaf, uzaylı benzeri bir görünüm verir. Bununla birlikte, bu mekanizma onları sadece tuhaf göstermekte kalmaz, vücutlarını kıvırıp şişirerek şişen köpek balıkları, avcıların ölümcül bir ısırık almasını daha da zorlaştırmaktadır. 8 numara, Platypus. Ornitorenk veya platypus, o kadar garip bir yaratık ki, bilim adamları başlangıçta bunun bir aldatmaca olduğunu düşünmüşlerdir. Bu tuhaf hayvan aslında bir memeli olmasına rağmen, yumurtlayabilirken, kuş gibi gagası vardır. Hatta meme uçları olmamasına rağmen, yavruları için sütü derisinden salgılayarak üretir. Belki de şaşırtıcı ornitorenklerin tuhaflığı, sindirim sistemine kadar uzanmaktadır. Çoğu omurgalının aksine, ornitorenklerin midesi yoktur. Bunun yerine yemek borusu doğrudan bağırsaklarına bağlanmaktadır.
7 numara, Sakkulina midyeleri. Bu sümüklü böcek benzeri kukla ustası parazitler, kendilerini yengeçlere yapıştırarak, talihsiz yaratıkların vücutlarına parmak benzeri kökler yayıp besinleri sülükleyerek onları içten dışa tüketirler. Ürkütücü bir şekilde, bu kıskaçlar dişi bir yengecin karnındaki genellikle yumurtalar için ayrılmış bir alana kendilerini bağlarlar. Yengeç ise, tüm dikkatini asalak yolcusunun bakımına vererek, onu kendi yumurtaları gibi tuzlu suyla yıkar. O arada erkek yengeçler, onları kısır hale getiren ve midyeyi beslemeye başlamalarına neden olan endokrin değişiklikler yaşarlar. 6 numara, Deniz hıyarı. Heyecan verici bir yaratık olmayabilirken, ancak mütevazı deniz hıyarının saldırıları savuşturmak için kendi içini boşaltabilmektedir. Kendini tehdit altında hissettiğinde, türüne bağlı olarak sindirim sistemini anüsünden veya ağzından fırlatır. Bu olay yırtıcı hayvanın bağırsaklarını kaplayarak, deniz hıyarının kaçmasına yetecek kadar kafa karışıklığına neden olur. Kendi kendine iç çıkarma ise, deniz hıyarı için kesin bir ölüm anlamına gelmemektedir. Deniz hıyarları, anüslerine bağlı solunum sistemleri yoluyla oksijeni ve organik bileşikleri emebilmektedirler. Bu bileşikler, canlının sindirim sistemini yenilemeye çalışırken hayatta kalmasını sağlar. 5 numara, Deve kuşu. Deve kuşları, diş eksikliklerini keskin taşları ve kumları yutarak telafi ederler. Bu çakıllara mide taşı denirken, deve kuşu, yiyecekleri parçalamaya yardımcı olmak ve sindirimi kolaylaştırmak için onları taşlığında tutar. Taşlık, mide taşlarını ve yiyecekleri bir lavabo çöp öğütme ünitesi gibi sıkıştıran, midenin kaslı bir parçasıdır. Taşlar pürüzsüz hale geldiğinde, deve kuşu onları kusarak yenileriyle değiştirir. Gastrolitler bir deve kuşunun mide içeriğinin yarısını oluşturabilirken, bu taşlar kuşun toplam vücut ağırlığının yaklaşık %1'ini oluşturmaktadır. 4 numara, Termitler. Termit sindirimi üzerine yapılan son araştırmalar, bu hamam böceği benzeri yaratıklara yeni bir ışık tutabilmektedir. Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bakanlığı Ortak Genom Enstitüsü araştırma ekibinin bir üyesi olan Falk Warnick, termitlerin selülozu enerjiye nasıl dönüştürdüğünü araştıran çalışmasıyla, 2008 yılında bilim camiasında dalgalar yaratmıştır. Termit bağırsakları ise, böceklerin etanol üretmek için sert selülozu parçalamasına izin veren, benzersiz mikrop kolonilerine ev sahipliği yapmaktadır. Warnick gibi araştırmacılar, termitlerden elde edilen enzimleri kullanmanın, bir gün bitkileri çevre dostu biyoyakıtlara dönüştürmenin yolunu açabileceğini ummaktadır. 3 numara, Deniz Yıldızı.
Deniz yıldızları, midelerini ağızlarından çıkarabilen canlılardır. Dışarı çıktıktan sonra mide, avın yenilebilir kısımlarını yutabilirken, gerekirse kabukların içine geri girebilmektedir. Son olarak mide, çorba benzeri yarı sindirilmiş gıdayı da alarak ağzın içine geri çekilir. Daha da tuhafı, insanlarda eşeyli üreme için çok önemli olan hormonun, deniz yıldızlarında beslenme davranışını tetiklediği ortaya çıkmıştır. Londra Queen Mary Üniversitesi'nden araştırmacılar, deniz yıldızlarına aşk hormonu olarak da bilinen oksitosin enjekte etmenin, midelerini dışarı atmasına neden olduğunu keşfetmişlerdir. 2 numara Hagfish. Hagfish, okyanus tabanında yiyecek arayan, ilkel ve tüp şeklindeki bir balıktır. Hagfish hakkında sevimli bir şey olmamasıyla birlikte, ancak bir hayvanın sindirim sisteminin beslenme alışkanlıklarına mükemmel şekilde uyacak, evrimleşmesinin etkileyici bir örneğidir. Bilim adamları uzun zamandır, hagfish'in solungaçları yoluyla besinleri alabildiğini teorize etmişlerdir. Araştırmacılar 2011 yılında, hagfish'in iç sindirim sistemlerinin yanı sıra, cilt ve solungaçlar yoluyla amino asitleri emebildiğini keşfederek, bu önseziyi doğrulamışlardır. Bu olay hagfish'i omurgalılar arasında benzersiz kılarken, nasıl yedikleri düşünüldüğünde mantıklı görülmüştür. 1 numara Lithoredo abatanica. Lithoredo abatanica, yeni keşfedilen bir gemi kurdu türüdür. Aslında o kadar yenidir ki, bilim adamları hala beslenme alışkanlıklarının gizemlerini çözememiştir. Abatan nehrinden gelen ve kaya gemi kurdu anlamına gelen Lithoredo abatanica, kayayı delmek için kürek benzeri kabuğunu kullandığı için benzersizdir. Bu kaya yiyen solucan benzeri istiridyeler, 2018'de Filipinler'de keşfedilmiştir. Neden kayaları çiğnedikleri kimse tarafından bilinmese de, bu olay sonrası besin alıp almadıkları belirsizdir. Bununla birlikte, nehir ekosisteminde hayati bir işlevi yerine getirerek, çok sayıda tür için yuva sağlayan, 60 metre derinliğe kadar delikler oluştururlar.